Gaziantep'ten herkese merhaba. Hanım Usta'nın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün tam ölçülü pirinç pilavı yapacağız. İsterseniz öncelikle malzemelerimize bir göz atalım. 2 su bardağı pirincimiz var. Yarım çay bardağı tel şehriyemiz, yarım çay bardağı sıvı yağımız. Ben pirinç pilavlarında sıvı yağ tercih ediyorum. Tuzumuz var. 4 su bardağı sıcak suyumuz var ve pirinçlerimizi ıslamamız için de 1 litreye yakın sıcak kaynar suyumuz var. Öncelikle pirincimizin üzerine 1 çay kaşığı tuz atıyorum. Sıcak suyla pirincimizi iyice ıslıyoruz. Az suyla ıslamayın. Biraz böyle suyun içinde bol olsun. Yaklaşık 10 dakika bu suyun içinde bekleteceğiz. Pirinçlerimiz sıcak suda ıslanırken biz de tel şehriyemizi kavuruyoruz. Öncelikle ocağımızın altını açtık. Yağımızı ilave ediyoruz. Yağımız hafif ısındı. Üzerine şehriyelerimizi ilave ettik. Yaklaşık 5 dakikadır şehriyemiz yağın içinde hafif rengi döndü. Biraz daha rengi dönene kadar kavuracağız. İstediğimiz renge geldi gördüğünüz gibi. Çok güzel bir renk aldı. Şimdi pirinçlerimizin suyunu süzüyorum. Pirinçlerimizi sıcak suyun içinde, tuzlu sıcak suyun içinde beklettik. Bunu tekrar suyun altında yıkamıyoruz. Bu sıcak haliyle sıcak şehriyenin üzerine ilave ediyoruz. Ve hemen tuzunu da ilave ediyorum. 2 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzu hemen ilave etmemin sebebi pirinçlerimiz kırılmasın diye. Ve şimdi iyice güzelce şehriye ile pirinçlerimizi birlikte kavuruyoruz. Yaklaşık bir 2-3 dakika bu şekil kavuruyorum. Yaklaşık 2 dakika pirinçlerimizi kısık ateşte şehriyemizin yağıyla birlikte kavurduk. Bunun üzerine 4 su bardağı sıcak suyumuzu ilave ediyorum. Ve iyice karıştırıyoruz. Hiç pirincimizde topaklanma falan kalmasın diye iyice kontrol ediyorum.
Tuzunu mutlaka kontrol edin. Bizim için attığımız tuz yeterli geldi. Sizler de kontrol edin. Tuzlu kıvamını kendinize göre ayarlayın. Kaynara çıkmasını bekliyorum. Kaynara çıkınca altını kısacağım. Kapağını kapatacağım. Pilavımız kaynara çıktı. Altını kısıyorum. Ağzını kapatıyoruz. Yaklaşık bir 10 dakika sonra kontrol ediyoruz. Altı kısık bir şekilde ağzını kapattığımız pilavımızın yaklaşık 10 dakika geçti üzerinden. Gördüğünüz gibi suyunu çok hafif böyle bir su gibi değil var. Bir güzel karıştırıyoruz. Harmanlıyoruz. Karıştırdığımız pilavımızın altını kapatıyorum. Ağzını da kapatıyorum bu şekilde. Yani arasına bir peçete falan ilave etmiyorum. Yaklaşık yarım saat bu şekliyle dinlendiriyorum. Ondan sonra pilavımız servise hazır. Pirinç pilavımız servise hazır. Kalan suyunu da ağzını kapattık. Çekerek güzelce demlendi. Gördüğünüz gibi tane tane bir pirinç pilavı oldu. Tam ölçülü pirinç pilavımız gerçekten çok güzel oldu. Müsaadenizle ben bir tadına bakıyorum. Çok lezzetli bir pirinç pilavı olmuş. Ne hamur ne dik. Tamamıyla kıvamında tane tane bir pirinç pilavı olmuş. Eğer pirinç pilavımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı isteriz. Bizi Instagram'dan da Hanım Usta'nın Mutfağı olarak takip edebilirsiniz. Gaziantep'ten herkese sevgilerle.